Kalbim küt küt atıyor. Babama nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum.
Ya gel vazgeç şu işten. Söylemek zorunda değiliz Merve.
Hayır, zorundayız. Bitsin artık bu işkence. Ya böyle kaçak göçek saklanarak yaşamak senin hoşuna mı gidiyor?
Hayır ama...
O halde söyleyelim bitsin gitsin.
Ya Merve, nasıl karşılayacağını ikimiz de biliyoruz. Ya Ertan'la evlenmene şunun şurasında 2 gün kalmışken babanın karşısına çıkıp ben Serhat'ı seviyorum diyemezsin.
Ne yani? Sen şimdi beni göz göre göre Ertan'ın kollarına bırakacaksın. Hani beni seviyordun?
Ya saçmalama Merve, elbette seviyorum. Bak, kaçıp gidelim buralardan. En iyisi bu.
O bizim B planımızdı. Ya biz... Ya ayrıca nereden biliyoruz babamın kesin kes kızacağını?
Yapma Merve. Babanı ikimiz de tanıyoruz.
Yine de söylemeliyim. Yoksa içimde kalır. Ya belki de kızmayacak o kadar. Ama kaçıp gidersem aileme tamamen sırtımı çevirmiş olacağım.
Merve. Bak Merve. Merve. Baban Ertan'dan ayrılmana müsaade etse bile benimle birlikte olmanı asla kabul etmez.
Niyeymiş o?
Ya çünkü ben onun gözünde senin dengin değilim, anladın mı? Hem arkasından iş çevirdiğimizi düşünecek. Bize daha fazla düşman olur.
Kaçıp gidersek öyle düşünmeyecek çünkü.
Ya ne bileyim biraz zaman geçerse belki öfkesi azalabilir. Merve, bak ne olur bana güven. Ya kaçıp gidelim buradan ya da
Ya da?
ben hayatından çıkayım.
Ya ben sana seni sevdiğimi söylüyorum. Sen çekip gitmekten bahsediyorsun.
Merve, ya başka çaremiz mi var? Ya önemli olan sevmediğin bir adamla evlenmemen değil mi?
Hayır aptal. Önemli olan sevdiğim adamla evlenmem. Tabii o adam da söylediği kadar beni seviyorsa.
Tamam. Tamam bak o zaman babana hiçbir şey söyleme. Ben birkaç güne kadar bir şeyler ayarlayayım, basıp gidelim buralardan. Ha?
Peki. Sana güveniyorum. Yeter ki sen yanımda ol. Nereye istersen gelirim ben.
Merve. Nereden böyle?
Nereden olacak babacığım? Ofisten.
Serhat mı getirdi seni?
Evet.
Aranız çok iyi bu aralar. Baya baya arkadaş oldunuz.
Yani. İyi, evet. Yoksa sen bundan rahatsız mı oluyorsun?
Yok. Etrafında dolaşmasından rahatsız değilim. Seni ölümden kurtardı. Hayatını koruyor. Zaten bunu ondan ben istemiştim. Lakin
Lakin?
annenle konuştuk geçen gün. Serhat'la sıkı fıkı olmandan rahatsız. Ben ona Merve sınırlarını bilir dedim. Seni savundum. Ama şimdi bir de bizatihi ben sormak istiyorum. Serhat'ın bu evdeki konumunun farkındasın herhalde. Sınırlarını bilirsin. Hem zaten ailemizin adına zarar verecek yanlış bir şey yapmazsın. Değil mi?
Baba ben...
Evet.
Yani ben size böyle düşündürdüğüm için çok üzgünüm. Yani beni tanımıyormuş gibi konuşuyorsun.
Ben seni çok iyi tanıyorum. Çok da güveniyorum.
O zaman ben bunları duymamış farz ediyorum kendimi.
Ben de bunları söylememiş olayım.